Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli amin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu haftaki sohbetimiz, dersimiz sahabeye hürmet e, konusu. Biiznillahü Teala bu konuyu işleyeceğiz. Ee, ve Hakim Semerkandi Hazretleri bu konuda ne demiş? Onu ifade ettikten sonra bu konunun şerhini e, anlatmaya gayret edeceğiz her zamanki gibi. Fazla uzatmadan da başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. El meseletu tasi'atu vel işrune arkadaşlar yirmi dokuzuncu mesele. Ve ma kulne, geride zikrettiğimiz şey şudur ki ennehu yenbeği lehu en la yed'ane fi ashabi Resulullah aleyhissalatu vesselam. Peygamber Efendimizin mümine gerekli olan şey şudur ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın arkadaşlarından hiçbirisi hakkında kötü söz söylemesidir. Söylememesidir. Yine devam ediyor arkadaşlar. وَلَا يَقَعَ ف۪يهِمْ hatta onlar hakkında kötü konuşmamasıdır. Yine devam edelim. فَمَنْ وَقَعَ ف۪يهِمْ kim onlar hakkında kötü söz söylerse, ileri geri konuşursa فَاِنَّهُ ضَالٌ مُبْتَدِعٌ o sapık ve bid'atçıdır demiş. لِقَوْلِ aleyhissalatu vesselam Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. Ashabi kel nucumu, e, ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Bi eyyihum muqtedeytum, hangisine uyarsanız ihteytum, doğru yolu bulursunuz, hidayeti bulursunuz demiştir. Ve kâle aleyhisselam, yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Men ebgade ashabi, kim ashabıma kin güderse fehuve münafikun, o münafıktır. Yine okuyalım burayı. Men ebgade ashabi fehuve münafikun, kim ashabıma kin güderse o münafıktır buyuruyor Peygamberimiz. Fahfaz lisaneke, dilini koru. Kimden? Anhum, onlardan dilini koru. Hatta la teq'a fihim, ta ki onlar hakkında kötü söz söylemeyesin. Ve haza kifayetü li akli, bu kadarı akıllı olan insana yeterlidir buyuruyor Hakim Semerkandi Hazretleri.
Şimdi arkadaşlar biz baktığımız zaman sahabeye Allah Resulü'nün arkadaşları Hazreti Peygamber'i görüp doğrudan onun sohbet ve telkinleriyle yetişmeleri, dinimizin kuruluşu ve yeryüzüne yayılışında etkin bir rol oynamaları gibi hususiyetler sayesinde e, dinde seçkin bir mevkiye sahip olmuşlardır. Faziletlerine dair gerek Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar gerek sünnette birçok delil bulmak mümkündür. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere bakarsak eğer arkadaşlar, e, ilk baştaki ayetimiz Tevbe suresi yüzüncü ayette Allah Resulü, Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'de ashabın e, hepsinden razı olduğunu ifade etmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْسَارِ وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا أَبَدًا ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ buyuruyor Cenab-ı Allah. E, manası için muhacirlerden ve ensardan ve onlara güzelce tabi olanlardan Allah hoşnut olmuştur. Onlar da Allah'tan razıdırlar. Sonsuza dek hep içinde kalmak üzere altlarından ırmaklar akan cennetler hazırlanmıştır. İşte bu büyük bir bahtiyarlıktır buyuruyor Cenab-ı Allah. Demek ki Allahu Teala hem ensardan hem muhacirden ne yapmıştır? Sahabelerden razı olmuş. Onlar da Cenab-ı Allah'tan razı olmuş ve Cenab-ı Allah bunun mukabiline onlara içlerinde ebedi kalacakları cennetleri bahşetmiştir. Yine devam ediyoruz. Fetih Suresi yirmi dokuzuncu ayette. Şey okumayacağım. Ayeti hepsini birazcık uzun ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum terâhum ruk'an succeden yebtagûne fadlen minallahi ve rıdvâne. İlâ ahir ayet. E, ma, mealini verirsek arkadaşlar. O Allah'ın elçisi Muhammed'dir aleyhissalatu vesselam. Onunla beraber olanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Onları Allah'ın lütuf ve rızasına talip olarak hep rükuda ve secdede görürsün. Secdenin tesiriyle yüzlerine simaları vurmuştur. Tevrat'ta onlar için yapılan benzetme budur. İncil'deki misalleri ise bir ekindir arkadaşlar. Çiftçileri sevinmek üzerine filiz verir, onu güçlendirir, yakınlaş, kalınlaşır ve kendi sapları üzerine durur. Onlar yüzünden kafirler öfkeden kahrolsunlar diye onlar aralarında iman edip dünya ve ahirette yararlı işler yapanlara Allah bir bağışlanma ve büyük bir ödül vaat etmektedir buyuruyor Cenab-ı Hak.
Yine Fetih Suresi on sekiz ve on dokuzuncu ayetlerde Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنْزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا buyuruyor. <coughs> İlâ ahiri ayet. O ağacın altında sana bağlılık sözü verdikleri sırada o müminlerden Cenab-ı Allah razı olmuştur. Gönüllerinde olanı bilmiş, onlara huzur ve güven vermiş, pek yakın bir fetihle ve elde edecekleri birçok ganimetle de kendilerini ödüllendirmiştir. Allah izzet ve hikmet sahibidir buyurarak arkadaşlar Cenab-ı Allah'ın sahabeden razı olduğunu ayet-i kerimine ne yapmıştır? Ee, ifade etmiştir Cenab-ı Allah. Buraya kadar arkadaşlar Kur'an-ı Kerim ayetlerinden Allah Resulü'nün arkadaşlarının Allah'ın rızasına erdiklerini e, görüyoruz. Ve bu konuda arkadaşlar hem Fetih Suresinde hem Tevbe Suresinde e, deliller olduğunu biliyoruz. Bunun yanında arkadaşlar hadis-i şerifler içinde de ashabın faziletine ve onların Allah katındaki erişilmez imkansız mertebelerine delalet eden çok sayıda da hadis örneği bulmak mümkündür. Bunlara misal olarak şu hadisleri sıralayabiliriz. Şimdi okuyacağım ilk baştaki hadis-i şerif Buhari'den aldık arkadaşlar. Ee, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ashabıma kötü söz söylemeyin, ashabıma kötü söz söylemeyin. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki sizden biri Uhud dağı kadar altın tasadduk etse onlardan birinin ne bir müt ne de bunun yarısı kadarlık tasaddukuna erişemez buyuruyor. Buradaki müt arkadaşlar bir ölçü kapı olarak e, nitelendirilmiştir. Yine arkadaşlar bu e, hadis-i şerifte Tirmizi'de geçmektedir. Okuyacağım şimdi. Ashabım hakkında Allah'tan korkun. Ashabım hakkında Allah'tan korkun. Benim ardımdan onları kötü sözlerinizle hedef tutmayın. Kim onları severse bana olan sevgisi sebebiyle sevmiştir. Kim de onlardan nefret ederse bana olan nefretinden ötürü nefret etmiştir. Kim onlara eziyet ederse bana eziyet etmiş olur. Bana eziyet eden Allah'a eziyet etmiş olur. Allah'ın kendisine eziyet eden kimseyi cezalandırması haktır buyuruyor. Yine devam ediyoruz. Bunu da Müslim'den aldım arkadaşlar. Şöyle buyuruyor Efendimiz. Hudeybiye günü malum ağacın altında biat edenlerden hiçbiri cehenneme girmeyecektir. Dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Hudeybiye günü e, Biat-ı Rıdvan'a katılanlardan, ashabtan hiçbirisi cehenneme girmeyecektir buyuruyor Peygamber-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ayet ve hadislerden hareket eden ehli sünnet imamları arkadaşlar sahabe hakkında ileri geri konuşmamayı ve onlara hürmet göstermeyi prensip haline ne yapmışlardır? Getirmişlerdir. Evet.
Ashab arkadaşlar, ashabı e, faziletini anlatmaya diller ve tasırlar yetmez. Şimdi biz e, birkaç tane e, daha delil getirelim. Şimdi e, Hafız İbni Hacer el-Askalani El-İsabe adlı eserinde arkadaşlar, buradan birazcık nakiller yapalım. E, şunları söyler. Şöyle söyler ki arkadaşlar, ehli sünnet bütün sahabenin adil olduğuna ne yapmışlardır? İttifak etmişlerdir. Yani dinde hüccet olduğuna, dinde delil olduğunda ve adil olduklarına e, ittifak etmişlerdir. Bu hususta ancak bid'atçilerden bazı istisnalar olmuştur. Onlar bunu kabul etmemişlerdir demiş. Yani ehli sünnet bu konuda e, ittifak etmiştir. Bazı bid'atçiler bu konuda ihtilaf etmiş olsalar bile ehli sünnetin bu konudaki ittifakı vardır. Yine devam ediyor İbn-i Hacer el-Askalani El-Kifaye adlı eserde bu hususla ilgili güzel bir bölüm ayırarak şöyle söyler. Ashab-ı kiramın adaleti, Allah'ın onları adil sayması, onların temizliğinden haber vermesi ve onları seçtiğini beyan etmesiyle sabit olmuştur. Onların bu vasfını anlatan ayetlerden bazıları şun, şunlardır. Şimdi e, İbn, İbn Hacer Hazretleri ayetlerden delil getiriyor. Yine devam ediyoruz. Hani az önce de ifade ettiğimiz gibi bununla ilgili bir sürü ayet ve hadis bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi ilk başta Ali İmran suresi yüz onuncu ayetinde Bismillah, siz insanlar içerisinde çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Bakara suresi yüz kırk üçüncü ayetinde işte böylece sizi vasat bir ümmet, yani adaletli bir ümmet kıldık buyuruyor Cenab-ı Allah. Tövbe suresi yüzüncü ayeti okumuştum arkadaşlar. Enfal suresi altmış dördüncü ayette ey Nebi, Allah ve müminlerden sana tabi olanlar sana kafidirler buyuruyor Cenab-ı Allah. Haşr suresi sekiz ve dokuz Bismillah. Muhacir, fa, muhacir fakirlerinden o muhacirler ki yurtlarından ve mallarından çıkarılmışlardır. Allah'tan bir fazilet istiyorlar ve rızasını talep ediyorlar. Allah'a ve Resulüne yardım ederler. İşte onlar var ya doğruların ta kendileridir Cenab-ı Allah buyuruyor. Fetih Suresi on sekizinci ayetinde arkadaşlar Allah, Bismillah, Allah müminlerden razı oldu. O zamanki ağacın altında sana biat ediyorlardı buyuruyor Cenab-ı Allah. Şimdi Kur'an-ı Kerim arkadaşlar bir sürü ayetinde sahabenin faziletini anlatan, onların cennetlik olduklarını ifade eden, Cenab-ı Allah'ın onlardan razı olduğunu bildiren bir sürü ayet bulmak mümkündür. Bununla beraber Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisleri içerisinde de e, bir sürü hadis de bulmak mümkündür.
Bunlardan başka arkadaşlar nice ayetler vardır. Onların hepsini arkadaşlar bu kısa zaman dilimine sığdırmak çok zordur. Bir de meşhur hadislerle onlar arkadaşlar az önce ifade ettiğimiz gibi adil sayılmışlardır. Bu hadislerin sayısı birden fazladır. Bu konuda e, gelen bütün hadisler kesinlikle onların adaletli olduklarını arkadaşlar ispat eder. Allah onları adil saydıktan sonra onlar hiç kimsenin kendilerini adil sayılmasına muhtaç olamazlar. Bununla beraber arkadaşlar onlar hakkında zikrettiklerimizden hiçbir şey Allah'tan ve Resulünden varit olmasa dahi onların üzerinde bulundukları hicret, cihat, İslam'a yardım, canlarını ve mallarını bu yolda vermeleri, atalarını ve çocuklarını bu yolda tereddüt göstermeksizin öldürmeleri, dinde birbirlerine nasihatler vermeleri, imanlarının ve yakinlerinin kuvveti adil olduklarını gerekli kıldığı gibi arkadaşlar, onların nezih olduklarına inanmayı da zaruri kılar. Onlar kendilerini adil sayan ve tenzih edenlerin hepsinden daha üstündürler. Evet. Şimdi arkadaşlar bundan sonra birkaç tane alimin bu konuda hakkındaki görüşlerine biz bakalım. Şimdi Ebu Zara Errazi'ye kadar gelen bir senetle Hatip bu ayet, bu bir tane hadis naklediyor. O hadisi bir okuyalım. Ee, şöyle buyuruyor Hatip arkadaşlar. Bir kişiyi Resulullah'ın ashabından birine dil uzatıp onu küçültür ve aleyhinde atıp tutar bir halde görürsen bil ki o zındıktır. Değil mi? Şimdi mesela biz günümüze baktığımız zaman bir sürü zındık kendiliğinden ortaya çıkmış oluyor. Bunun nedeni şudur. Yani neden bu adamlar zındıktır? Yani günümüzde hadisleri inkar edenler, belli başlı hadisleri inkar edenler, hadisler noktasında e, hadisleri alaya alanlar, sahabelere hakaret edenler, kendi aralarında olan ihtilafı e, yani e, bunları içtihat olarak görmeyip de e, azgınlık olarak gören şu andaki bedbahtları zındık olarak görüyor ve sebebinde şu olarak ifade ediyor. Allah'ın Resulü gerçek bir peygamberdir. Kur'an haktır. Peygamberin getirdiği haktır. Bütün bunları bize ulaştıran arkadaşlar sahabedir. Sahabeyi tenkit eden, alçaltan, küçümseyen, alaya alan kimselerin hedefi onların şahitliğini, güvenirliğini yaralamak ve böylece Allah'ın kitabını ve Resulullah'ın sünnetini iptal etmektir. Öyleyse sahabeleri değil, bilakis sahabelerin aleyhinde konuşanlara hücum etmek daha uygun değil midir? Çünkü onlar zındıklardır demiştir Hatip.
Evet, bizce de öyledir arkadaşlar. Eğer bir kimse sahabenin hakkında konuşuyorsa ileri geri, onları aşağılıyorsa, onların faziletlerini düşürüyorsa, onlar hakkında atıp tutuyorsa arkadaşlar, vallahi onların Allah ve Resulü hakkında dertleri vardır. Ve onlar zındıklardır arkadaşlar. Bizim hücum etmemiz gereken tayfa orasıdır. Evet. Yine ee, devam ediyor arkadaşlar. Bu sefer de biz e, Kurtubi'den bir nakil yapalım. İmam Kurtubi Hazretleri şöyle söyler. Sahabeden hiç kimse yüzde yüz bir yanılgıya nispet etmek caiz değildir. Tamam, yanılırlar ama yüzde yüz yanıldıklarına dair bir şey söylemek caiz değildir diyor. Çünkü onların hepsi yaptıklarında içtihat ediyorlardı. Şimdi içtihatta isabet edene iki sevap, hata edene bir sevap var. Değil mi? Evet. Yaptıklarıyla Allah'ın rızasını arıyorlardı. Onların hepsi bizim için birer önderdirler. Cenab-ı Allah onların aralarında baş gösteren münakaşalara burnumuzu sokmamakla bizi mükellef kılmıştır. Onları ancak en güzel bir şekilde anmak, sahabe olmalarından dolayı hürmetlerini gözetmekle bizi mükellef kılmıştır. Bir de peygamber onlara küfretmekten bizi ne yapmıştır? Nehyetmiştir. Cenab-ı Allah onları affettiğini ve onlardan razı olduğunu bize haber vermiştir. Bununla beraber değişik yollardan peygamberden şu hadisler varit olmuştur diyor İmam Kurtubi. E, şüphesiz ki Talha yeryüzünde yürüyen bir şehittir. Eğer Talha sonra çıkan Cemel hadisesinde asi olsaydı orada öldürülmekle şehit olmazdı. Çünkü şehadet ancak taat yolunda öldürülmekle meydana gelir. Kurtubi'nin kullandığı isyan tabiri arkadaşlar uygun bir tabir değildir bu burada. Çünkü Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir radıyallahu anhum ecmaîn hiçbir zaman Hazreti Ali kerramallahu veçhe ile savaşmaka değil, ancak insanlar arasını ıslah etmek için karşı çıkmışlardır. Veya Hazreti Osman'ı radıyallahu anh katillerinden kısas almak için karşı çıkmışlardır Hazreti Ali'ye. Harp ise ansızın iki grubun da kastı olmadan işlerindeki münafıkların ta, e, tahrikleriyle meydana gelmiştir. E, Abdullah bin Sebe ve arkadaşları arkadaşlar Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe annemizin anlaşacağını öğrendikten sonra iki ordu sabahleyin karşılaştığında her iki taraftaki adamların birbirine saldırtmışlardır ve bunun neticesinde Önü alınamayan elim bir facia meydana gelmiştir. Burada sahabenin herhangi bir kastı yoktur. Ancak münafıkların ve Abdullah bin Sebe denen kafir-i mutlakın yapmış olduğu desise bu olaya meydan vermiştir. Evet. Yine devam edelim arkadaşlar. İmam Taftazani Hazretleri sahabeye tazim ve onlara tan etmekten kaçınmak vaciptir diyor. Onlara tan etmeyi zahire göre gerekli kılan meseleleri güzel manalara hamletmek ve güzel tevillerle tevil etmek mecburiyeti vardır. Hele muhacir ve ensarın, Biat-ı Rıdvan'da bulunanların, Bedir'e, Uhud'da, Hudeybiye'ye katılanlar hakkında onların şanının yüceliği hususunda ümmetin arkadaşlar icmaı vardır. Açık ayetler ve sıhhatli hadisler nedir? Buna şahittir. Bunların tafsilatı hadis, siyer ve menakıplarda yer almaktadır. Oraya bakılması uygundur. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam sahabeleri tazim etmeyi bizlere emretmiştir. Onlara tan etmekten dilini korumayı herkese emretmiştir Peygamberimiz az önceki hadisli şeriflerde ifade ettiğimiz gibi. Yine Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Ashabıma ikramda bulununuz. Şüphesiz ki onlar sizin seçilmiş insanlarınızdır. Başka bir hadiste sakın ashabıma küfretmeyiniz demiştir. Yine başka bir hadisinde arkadaşlar ashabım hususunda Allah'tan korkun. Şimdi son bir nakil daha verelim. İbn Hacer el-Heytemi Hazretleri, İbn Hacer el-Heytemi Hazretlerinden de nakil verelim ve bitirelim inşallah. O da şöyle buyuruyor. Sahabeler arasında cereyan eden hadiseler konusunda dilimizi tutmamız vaciptir. Cemel ve Sıffın olaylarında. Tarihçilerin bu konudaki haberlerinden yüz çevirmek gerekir buyuruyor. Özellikle cahil rafizilerin, değil mi, Şiilerin, sahabelerin herhangi birisi hakkında dil uzatan bidatçilerin eserlerinden kaçınmak gerekir. Çünkü Cenab-ı Peygamber Efendimiz ashabım anıldığında bahsi geçtiği zaman nefislerinize hakim olunuz buyurmuştur. Öyleyse bu hususta herhangi bir şey işiten bir kimse vacip olan bu meseleyi tetkik etmek ve sadece bir kitaptan veya bir şahıstan dinlemekle sahabelerin herhangi birisine kötülük nispet etmemektir. Belki o meselenin araştırılması gerekir. Onların herhangi birisine o meselenin nispet edilmesi yüzde yüz doğru ise işte o zaman onlar için en güzel tevilleri ve en doğru çıkış yolları aranmalıdır. Çünkü onlar bu ikrama layıktırlar.
Nitekim onların menkıbelerinde meşhur olan da budur. Onların güzelliklerinden bahsetmek oldukça uzundur. Sayılması gereken birçok güzellikleri vardır. Onların aralarındaki münaza ve savaşlara gelince arkadaşlar, onların hamledilecekleri noktalar ve tevilleri vardır. Onlara küfretmeye, onlara tan etmeye gelince, eğer bu tan etmek Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya zina iftirası yapmak, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın sahabelik sıfatını inkar etmek gibi kesin bir delile muhalefet ederse bunu yapan kafir olur. Şiiler Hazreti Ayşe'ye bu iftirayı atmakla Allahu Teala'nın on bir Nur suresi on bir ve yirminci ayete kadar on ayeti inkar ettikleri için kafir olurlar arkadaşlar. Kim Hazreti Ayşe'ye bu konuda iftira atarsa kafir olur. Eğer kesin bir delile muhalefet etmiyorsa taneden bid'atçı ve fasık olur arkadaşlar. Burada konumuzu bitirelim. Ee, bu konu çok mühimdir arkadaşlar. Hatta İmam Gazali Hazretleri şöyle buyurur. Kılınçlarımızı e, müminlerin kanından koruduğu gibi dillerimizi de onlara tan etmekten Cenab-ı Allah korusun diye bize ne yapar? Nasihat eder. Büyüklerin nasihatlerini tutalım arkadaşlar. İman dairesinde gezenelim. Allah ve Resulünü çok sevelim. Resulullah'a ashab olmuş, bu dine bel vermiş, bu din uğrundan, candan, canından vazgeçmiş insanlara hürmet edelim. Onların Resulullah'ı anladığı tarzda Resulullah'ı anlayalım. Onların Allah'ın kitabını anladığı ve uyguladığı tarzda Allah'ın kitabını anlayalım. Birisi yanımızda onlar hakkında tan edici, onlara lanet edici, onlar hakkında ileri geri konuşan birisi varsa ya onu uzaklaştıralım. Eğer onu uzaklaştıramıyorsak biz o ortamdan çekip gidelim arkadaşlar ki onların uğramış olduğu lanete Allahu Teala bizi de müdahil etmemesi için. Bu konuda arkadaşlar sevdiklerimiz de varsa biiznillahü Teala arkadaşlar onlar hakkında da hidayeti Cenab-ı Allah'tan isteyelim. Konumuz buraya kadar birazcık uzun oldu. Hakkınızı helal edin. Ee, videoyu izledikten sonra beğenirseniz ve abone olursanız çok güzel olur. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. El Fatiha.